Hangi ülkeden geldiniz abi?
Abisi Hollanda'dan geliyorum. Dinleyin beni, dinleyin. Yok öyle bağırmayın. bağırmayın ya.
Türkiye'den gurur duyuyorsunuz ama Hollanda'da yaşıyorsunuz. Alalım abi, buyurun. Nasıl gurur duyuyorsunuz?
Bak dinleyin beni. kırk sene evvel Iğdır'dan Avrupa'ya gittim ve buranın halini gördüm burada. Hastaneye gidiyorduk, diri gidiyorduk, ölü çıkıyorduk hastaneden. Dinle.
Çok duygulandım.
Ya tamam. Ölü çıkıyorduk. Tamam tamam tamam. Sana geleceğim geleceğim olur. Abisi yirmi yıldır geliyorum Antalya'ya. Çok seviyorum. Türk olduğuma gerçek diyorum.
Bir kere gelememiştin abi Hollanda'ya.
Abisi tamam burası e, Avrupa değil. Burası Türkiye.
Buna layıksınız diyorsun.
Burası gerçek diyorum size. Buranı Avrupa'yla hayatta kıyaslamazsın. İmkansız.
Ne yönden?
Neden neden
Ne yönden ne yönden?
Abi orada ben beş euro ödüyorum ekmeğe.
Hangi yönden kıyaslayamıyoruz? Tamam.
Burada yedi T L ödüyorsunuz. İmkansız.
on lira yalnız. Ekmeğin fiyatını bile bilmiyorlar.
Hangi ekmeğe beş lira ödüyorsun abi sen?
Abi sen yedi lira mı ekmek?
Hollanda'da.
Normal lüks ek, e, bak şeyde e,
Abi tek, bir teklifte bulunalım. Sen Türkiye'ye gel.
Antalya'da mı oturuyorsun?
Tek kişi, biz üç kişi gidelim çalışalım abi.
Arkadaş konuşsun, lafını kesmesinler.
Olur mu? Sen gel Türkiye'ye.
Ya tamam, güzel konuşuyorsun.
Arkadaş konuşsun, sonra siz
Soruyoruz yani.
Türkiye'ye gel abi.
Biz de sana
konuşursunuz.
Biraz konuşsun sonra
soruyoruz yani.
Sırayla.
sorumuzu soralım. Merak ettiğimiz şeyleri soralım.
Yani biz de orayı merak ediyoruz.
Biraz konuşsun. Buyurun abi.
O yüzden soruyoruz.
abi bak herkes söylüyor ki Avrupa Avrupa. Size bir şey söyleyeyim. Avrupa'da hiçbir şey yok, açıkçası söyleyeyim.
Geri gel o zaman. Geri gel.
Bir şey yok onun parası.
Geliyorum, yirmi yıldır geliyorum.
Tatile gelmeye benzemez.
Sen Avrupa'dan buraya niye geldin tatile? He?
Buraya tatile geliyorum, biz oraya gelemiyoruz.
Simidi
Ben otuz seneden beri buradayım, bir gün evimden dışarı çıkamıyorum. Emekliyim ben, biliyor musun sen? Ancak konuşuyorsun sen.
abi senin
He. Sen oradan o parayı alıp geliyorsun, Türk parasına çeviriyorsun. Türk parasının değeri olmadığı için, tamam mı? Burada istediğin gibi yaşıyorsun. Ondan sonra gidiyorsun hava atıyorsun. Öyle yok öyle. Öyle yok.
senin gibi abi senin gibi abi
Buradayız.
Arkadaş senede bir geliyor ama biz her gün bu sokaklarda geziyoruz. Yani bak bizim avantajımız onlardan yine daha iyi.
Hayır niye ya? Ben iki milyon lira emekli şey veriyordum, e, kira veriyordum.
Aç aç değil.
dört beş, beş buçuk milyar ma- maaş alıyordum. Şimdi maaş on lira, sekiz buçuk lira kira veriyorum. Ben nasıl geçineceğim? He? Nasıl geçineceğim?
Diyet yapacaksın abi.
Emekli misin?
Bir buçuk milyondan nasıl diyet yapacaksın kardeşim?
Emekli misin?
İş, elektrik, su, telefon.
Emekli misin? Emekli misin?
Emekliyim tabii ya.
Ka- yaş kaç abi sorması?
altmış iki.
Et kilos. Ette kolesterol var.
Ya bırak.
Gerek yok abi. Yumurta da var.
İki sene, iki sene önce bir kurban kestik, bir daha kesemiyoruz.
Gerek yok abi.
Bitti işte.
Gerek yok abi.
Bitti.
Dur abi bir konuşsun ya
Bitti.
Peki abi devam edelim.
abi.
Şimdi az önce bir ekmek örneği verdiniz abi. Bu ekmek örneğini neden verdiniz? Yani orada ekmek yedi euro, burada kaç? beş euro mu dediniz?
orada beş lüks bir şeyde beş lira ödüyoruz.
beş euro. Yani orası daha mı kötü Türkiye'den?
Aldığınız maaş ne kadar?
Abi ona göre de sana parayı veriyor.
Yok yani daha mı zor şartlar orada? Onu mu belirtmeye çalışıyorum?
Biz ona göre parayı almıyoruz.
Arkadaş olarak ki bak bu adam diyor ki ödeyemiyoruz, ekmek yiyemiyoruz.
Ona göre para almıyoruz.
Oradaki aç insanlar da orada da var, ödeyemeyenler de var.
Burada her şey.
Herkes aç ama işte.
Abi oranın da dilencisi var, oranın da açı var, oranın da evsizi var.
Önemli olan bu. Burada herkes
Abi ben iki kişi...
on, on altı milyon emekli var.
Abi bir saniye ya.
Hepsi aç işte.
Abi bir saniye ya.
Ya sen konuş ya abi konuş.
Abi bak ben iki kişi iki kişi mecbur
Doluyuz, doluyuz. Buraya kadar.
Doğru ama sen, sen yatmışsın ya.
çalışmam lazım. Çalışmadım mı ben normal orada ne araba sürebilirim ne alışveriş yapabilirim.
Ya bu dünyanın bütün her yerinde böyle. Çalışmazsan abi bir şekilde geçinemezsin.
Ekmeğin yok.
Ama önemli olan şu. Çalıştığınızda emeğinizin karşılığında aldığınız parayla neler yapabiliyorsunuz? Önemli olan bu. Bugün Türkiye'de çalışan bir insan evinin kirasını ödemekte zorlanıyor mesela. Orada nasıl? Ev kirası ne kadar?
O, abisi orada da insanlar kiralar bin beş yüz euro olmuş. bin beş yüz euro biliyor musun ne abi kaç milyon ediyor?
Neredeyse bir maaş.
Abi oraya göre sana para veriyor, al diyor ye ama ölme diyor.
Ama devlet yardım da ediyor.
Devlet herkese sosyal yardım ediyor ama diyor sana sosyal yardım biliyor musun ne?
Sosyal yardım.
Gidip gidip sigaranı alıyorsun.
Her türlü ihtiyacını görüyor.
Gidip sigaranı alıyorsun, sigaranı, alkolüsünü içiyor, alkolünü içiyor.
Bir dakika.
Ondan sonra gidiyor evinde yatıyor, başka bir şey yapamıyor. O buraya izine gelemiyor.
Abi sigara, alkol zaten tamam ona vermesin ama şöyle düşün. Sen Avrupa'da yaşıyorsun. Senin çocuğun dünyaya geldiğinde sağlıktan ücretsiz olarak yararlanmaya başlıyor birincisi. İkincisi senin çocuğun bir saniye. Biz on sekiz yaşına kadar bizim Türkiye'de çocuk doğuyor.
Bizde on sekiz yaşına kadar ücretsiz.
Bizim Türkiye'de çocuk doğuyor, borçlu doğuyor.
Bizde de ücretsizdir, bizde de ücretsiz.
Borçlu doğuyor, borçlu. Bir saniye, bir saniye.
Bizde de ücretsizdir.
Çocuğun eğitime başlıyor Avrupa'da, değil mi? Okuyabildiği yere kadar devlet desteğini devlet desteğini veriyor çocuğuna senin.
Borçtan başlıyor.
Gidip sen kırtasiyeden kitap, defter, kalem, şu bu parası yapmıyorsun. Oku, okuyacak diye, okuyacak diye cebinden para çıkmıyor.
Üniversiteye ayağını basıyorsun. Yok yok. Üniversite on yedi yaş.
Sosyal devletten bahsedelim. Sosyal devlet. Diyorsunuz ya maaş yetmediği yerde devlet desteğini veriyor değil mi Avrupa'da? Ma- bir saniye, biz elektrik faturana destek veriyor. Su faturana destek veriyor. Kirana destek veriyor. Eğitimine destek veriyor. Sağlığına destek veriyor. Sosyal devlet bunu veriyor.
Çorak makarna veriyorlar.
E gel Türkiye'ye.
Daha ne istiyor?
Hadi gelelim Türkiye'ye. Ya doğuyorum, doğuyorum borçla.
Bizde de veriyor.
Ya ölüyorsun, ölüyorsun abi, çok ayıp bir şey değil mi? Öldün abi. Ayıbın örtülecek. Ya mezar, mezar yetmiş bin lira Türkiye'de, sen neden bahsediyorsun abi?
Bizde de destek var.
Gömüleceksin, gömüleceksin. Seni mezara koyacaklar.
Ne desteği var biliyor musun abi?
yetmiş bin lira para istiyorlar ya.
Bir saniye.
Ölüne para istiyorlar.
Bizde de üniversitelere destek var.
Dirini bırak. Dirini seni adam yerine koymuyor.
Erdoğan'dan önce ölülerini bile hastaneden alamıyordular.
Bak dirin, dirini senin adam yerine koymadıkları gibi ölünü de adam yerine koymuyorlar.
Parasını vermeyene kadar alamıyordular. Vallahi alamıyordu.
Doğru.
Biz ne diyoruz? Elhamdülillah Müslümanız diyoruz. Dilde söylüyoruz bunu ya, kalpte yapmıyoruz bunu.
Paramızla bile ölemiyoruz yani.
Bak bunu kalpte yapmıyoruz. Vicdanlar kör olmuş, bitmiş.
Vallahi parayla ölemiyoruz yani.
Ya şuraya bak git. S M A'lı çocuklar için bak orada şeyler var. Aileler başında dileniyor. Kim izin vermiş?
Valilik.
Devlet desteğiyle diyor. Devlet. Devlet izin vermiş. Git demiş, dilen demiş ya. Ben sana bakamıyorum. Çocuğunu tedavi edemiyorum. Sen git demiş dilen. Ya ne kadar ayıp bir şey. Vicdanınızı sızlatmıyor mu bunlar? Bu durum sızlatmıyor mu? Ya bir şey bir insan doğru yapıyorsa hep beraber alkışlayalım. Ama yanlışı gördüğümüzde de hep beraber bu yanlıştı diyelim. Yanlışa yanlış, doğruya doğru diyelim.
Ama maalesef, ama bak maalesef, ama maalesef, maalesef çok güzel bir ülkede yaşıyoruz gerçekten. Hepimiz kardeşiz. Kürdü, Lazı, Çerkezi ayrım yapmayacaksın. Hep beraber yaşıyoruz. E bakıyorsun abi. Yazık günah diyorsun ya. El vicdan diyoruz artık. Bak bizden geçti. Benim yaşım kırk yedi.
Abi bu, bu devlet kime yardım edecek?
Bak kime mi yardım edecek?
seksen beş milyon insan var.
Kime mi yardım edecek? Bak ya bir dakika abi. Kime yardım edeceğini de söyleyeyim.
Orada bir dur.
Bak bir saniye.
Orada bir dur.
Kime yardım edeceğini söyleyeyim.
Orada bir dur.
Parası yok.
doksan dokuzda
Kime yardım edecek?
İflas ediyor adam ya.
bak kime yardım kime yardım edecek?
Emekliye yardım edecek. Üniversiteliye yardım edecek.
Bu ülkede bir saniye.
Üniversiteli bir saniye abi. Kredi çekiyor çocuklar, tamam mı? Ben elli yaşındayım. Üniversite öğrencisi kredi çekiyor. Üniversite bittikten sonra beş sene altı sene onu ödüyor. Bizdeki sosyal yardım da bu.
Bak kime
Çekmesin.
Doğru mu?
Çekmesin.
Nasıl çekmesin?
kime yardım edecek dedi ya.
Senin var, senin imkanın var, çek.
Bir saniye. Bak kime kime yardım edecek diye soru geliyor değil mi?
Senin imkanın var, istiyorsun.
Kime yardım edecek biliyor musun? Bu ülkede bin dokuz yüz doksan dokuzda deprem oldu arkadaşlar. Hepimiz bu ülkede yaşıyoruz değil mi? On binlerce vatandaşımızı kaybettik mi? Kaybettik. Devlet dedi ki özel iletişim vergisi koyuyorum dedi. Gıkı çıktı mı milletin? Çıkmadı. Dedi ki devlet istemiş, yara var, saracak. Herkes elini taşın altına koydu. Hiç itiraz olmadan özel iletişim vergisi geldi. Bu kadar para toplandı.
Nereye gitti bu paralar?
Bu toplanmanın nedeni neydi? Bu paranın toplanma nedeni? Yarın öbür gün bir afet olursa bu ülkede, bir deprem olursa, sel olursa, bir şey olursa buradan alınan para buraya harcansın, yeni binalar yapılsın, insanların eksikleri giderilsin diye. Yıl doksan dokuz, yıl kaç abi? iki bin yirmi dört. Onun üzerinden kaç yıl geçmiş?
yirmi beş yıl.
yirmi beş yıl, yirmi altı yıl geçmiş değil mi? Yine bir yıl, bir yılını doldurduk değil mi depremimizin? Bak on bir tane ilimizde deprem oldu. İnsanlar perişan oldu. Hepimizin kardeşi, abisi, ablası. Ben öyle görüyorum. Orada oradaki herkes benim kardeşim. Herkes.
üç yüz elli bin konut yapıldı.
Ama devlet, devlet orada doksan dokuzda topladığı vergiyi düzgün kullansaydı, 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 kul, kullansaydı, kullansaydı, doğru yere, doğru yere, doğru yere kullansaydı, bugün böyle bir afet olduğunda biz güvenimiz tam olurdu.
Senin dediğin zamanda, senin dediğin zamanda deprem paralarıyla emeklilerin maaşı verildi. İşte senin bu hükümetin bunu yapmıyor.
Orada yetmediği yerde biz Türk vatandaşı olarak yapardık. Çünkü bizi diğer milletlerden ayıran en büyük özelliğimiz insan olmamız, insan. Biz insanız. Diğer milletler gibi değiliz. Sen ne kadar biriyle kavgalı da olsan, aç da susuz da olsan, gitsen kapısını çalsan sana bir bardak su verirler.
Ama sen şeyi söylemedin.
Bak böyle bir millette yaşıyoruz.
Bak sen şeyi söylemedin.
Emekliler ya emekli.
Önceki depremlerle emeklilerin maaşı ödendi değil.
Bak bizim emekliler Muratgil'in da bir dakika ya, bir dakika ya.
Onu geçme işte.
Bizim bizim bak bak bizim bir
Be, böyledir. Bak böyledir. O zaman
Ne zaman verdi?
dakika ya, bir dakika.
emekli maaşını verdi deprem paralarıyla.
Vermedi, vermedi.
Abi dur dur dur. Bir dinleyelim dur.
Bak adamlar işlerine geldiği gibi konuşuyor.
Vermedi. Bizim emekliler Muratgil'in damından atlayamıyor.
Ama sen konuştuğun zaman elli kişi araya giriyor.
Bak elin emeklileri gelmiş Antalya'nın güzide koylarında beş yıldızlı otellerde tatil yapıyor. Daha geçen işte Limak, Limak, Limak.
Abi senin Rizen Araplara satılıyor, Araplara. Sen ne konuşuyorsun ya?
Bak Limak, Limak. Daha geçen Limak Otel ne yaptı? Limak Otel'de ne oldu? Milliyet farkı diyor, yüz yirmi dört euro milliyet farkı koyuyor. Bir tane Türk yurt dışından rezervasyon yaptırıyor. Milliyet farkı koyuyor yüz yirmi dört euro.
Düşün ya, kendi ülkende Antalya'da yaşıyorsun. Tatil yapamıyorsun. Tamam mı? E öbür taraftan adam geliyor cebine koyuyor iki bin euro. Antalya'nın en güzel beş yıldızlı otelinde geliyor on beş gün tatil yapıyor, gidiyor. Biz ne yapıyoruz abi? Bugün bir Mayıs İşçi Bayramı. Geldik, yürüdük, alkışladık. Gidiyoruz abi. Yarın ameleliğe devam, çalışmaya devam. Bu düzen böyle gelmiş, böyle gider. Gider. O yüzden yani yapacak hiçbir şey yok abi. Anlatabildim mi? Tek bir şey var. Ses çıkacak abi. Ses. Ses. Avrupa'da yaşıyorsan, burayı görüyorsan sen de ses çıkartacaksın. Buradaki insanların durumunu gördüğün zaman sen de oraya gittiğinde diyeceksin ki arkadaşlar bizim durumumuz çok iyi. Biz de, siz de zor şartlarda çalışıyorsunuz orada. Kolay değil. Kolay para kazanmıyorsunuz. Emek harcıyorsunuz siz orada bizim gibi. Tamam mı? Ama onun karşılığında en azından bir sosyal devleti yanınızda görebiliyorsunuz. Başınız bir şeye sıkıştığında. Biz onu göremiyoruz abi. Biz bunu istiyoruz. Biz de görsünler istiyoruz ya. Biz de görsünler istiyoruz.
Devlet o kadar da kuvvetli değil ki.
Kuvvet, hayır. Türkiye Cumhuriyeti dünyanın en güçlü devleti.
Bilmiyorum. Bankada ne kadar milyarları var bilmiyorum.
En güçlü.
Hiç bilen var mı?
Parayla ölçemezsin. Bir devletin, bir devletin gücünü parayla ölçemezsin.
Ben de bilmiyorum.
Bir devletin gücünü parayla ölçemezsin. İnançla ölçeceksin. Tamam mı? Bilimle ölçeceksin, akılla ölçeceksin. Bak bir en genç nüfusuyuz biz. Almanya bizim sayemizde Almanya olmadı mı? Bizim sayemizde Almanya oldu. altmışlarda yetmişlerde insanlar göç etti Almanya'ya. Oraya gitti. Orada Almanya'yı Almanya yaptı.
Almanya araç, araba üretirken biz milletin başörtüsüyle uğraştık.
Marka yaptı. Marka yaptı. Biz yaptık biz. Biz Türkler yaptık ha.
Biz başörtüyle on yedi yılda dar ağacı kurduk.
Almanya'yı Almanya yapan biz Türkleriz. Başkası değil.
İşte bu yüzden Almanya bizden farklı. Ha, bambaşka tabii.
Bak biz Almanya'yı Almanya yapan biziz. Hollanda'ya, Hollanda ufacık bir memleket değil mi? Deniz yok ya. Adamlar bize lale satıyor ya.
Hemşerim ben, ben Lüksemburg'da kalıyorum.
Osmanlı'nın lalesini getirmiş bize lale satıyor ya.
Ben Lüksemburg'da nüfusu altı yüz yirmi bindir.
Ya düşün yani. Akıl biz yaparız.
Biz yapamıyoruz işte.
Beyin gücümüz gitmesin abi. Gençlerimiz gitmesin. Beyin gücümüz bizim Avrupa'ya gitmesin. Çünkü beyin gücü oraya gittiği zaman, oradaki İslam gördüğü zaman Türkiye'ye gelmiyorlar abi. O da vicdanları yakıyor. Gitmesin gençler ya. Gitmesin. İnsanca yaşam olsun. Gitmesin gençler.
Bunu tutamazsın.
Tutacağız işte, tutacağız. Bunu tutacağız. Bunu tuttuğumuz zaman işte biz güçlüyüz.
Adam diyor orada benim orası daha iyi diyor bana göre. Oraya gidiyor. Sen tabii ki.
Paraya gidiyor, paraya. Paraya gidiyor işte.
Tabii ki abi.
Ha geldik bir temel noktaya. Temel noktaya geldik.
O parayı burada alamıyor. Ne yapsın adam? Bu tarafa gidiyor.
Ama almalı, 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 almalı.
Ama
Öğrenci okusun ya, bedava okusun okulunda. Çocuğum git diyecek, oku bedava sana ya, bedava. <clears throat> Yurt mu şu mu yapacak ya. Devlet yapacak bunu. Okutacak o çocuğu.
ben korkuyorum ki bir yüz yıl daha geçecek. Belki o zaman olur. Şimdi inanmıyorum olacağını.
Siz orada yaşıyorsunuz abi. Geçen yıldan bu yana neler değişmiş mesela? Aslında en çok siz fark edersiniz bu durumu. Geçen yıl gittikten sonra şimdi bu yıl tekrar geldiniz. Neler değişmiş? Mesela akaryakıt iki katına çıktı.
Hiçbir şey değişmedi.
En iyi, en iyi siz fark edersiniz Türkiye'de.
Hiçbir şey.
Nasıl yani?
Aynı, aynı yol, aynı.
Geçen yıl seçim zamanı on sekiz liraydı akaryakıt. Mesela bugün kırk dört lira. Bunları fa- en iyi fark eden sizsiniz aslında.
Ama ben gene iyi görüyorum. Çok pahalı görmüyorum. Biz orada daha çok üç mislisini ödüyoruz.
Peki seçimleri takip ettiniz.
Evet, takip ettim.
Yıllar sonra, yirmi iki yıl sonra AK Parti bir seçimde kayba uğradı. Bunun sebebi ne, neye bağlıyorsunuz siz mesela?
Bu Tayyip e, AK Partisi neden kaybetti? E, kaç on altı milyon e, emeklisi var. Emekliler ne dedi? Kardeşim bu sene AK Parti'yi seçmiyoruz dedi. Yoksa yoksa AK Parti kaybetmezdi bu.
Emeklilerin maaşı yetersiz mi?
Öyle görüyorum. Öyle görüyorum.
Emekliler mi gençler mi diyelim?
Bir, bir şey söyle.
Emekliler.
Bir, bir kelime konuşabilir miyim?
Tabii emekliler kızıyor.
Vallahi emekli. Kardeşim.
Ben öyle görüyorum.
Abi dur.
Kardeş, bir kelime konuşabilir miyim?
Abi dur dur.
Sen asgari ücretin on yedi milyon lira olup da on yedi milyon iki yüz bin lira olup da ev kirasının on beş bin lira olduğu bir ülkede nasıl yaşarsın ya?
Niye sen yaşıyorsun?
Ben onu sorarım.
Tayyip Baba da bir ay beş yüz lira yapacak ki sen alkol içme diye.
Niye sen yaşıyorsun? İçkini almışsın, biranı içmişsin, gelip konuşuyorsun.
Kötü mü yapıyor?
Git evine
Abi em- emeklileri,
İçme bak içiyor, içmişim.
ekmek götür.
abi dur be. Sakin, sakin konuşalım.
Bırak abi, boş ver, boş ver.
Emeklileri söylediniz. Emekliler maaşı yetersiz mi sizce?
Birasını, şeyini gelmiş burada açlıktan bahsediyor.
Duymuyorum ki şey kulakta.
Emeklilerin maaşı yetersiz mi sizce? Emekli dediniz ya.
O, burada.
Evet, Türkiye'de.
Bana sorsan yetersiz tabii.
Bunu aslında hükümet de biliyor yetersiz olduğunu.
İnflasyon çok yüksek olduğu için tabii emeklileri de yükseltmek, mutlaka yükseltmesi lazım.
Yapacak, yapacak.
Yükseltilmesi gerektiğini ve seçimi bu yüzden kaybettiğini biliyor AK Parti aslında.
Ya belki,
Ama neden yükseltmiyor madem?
evet, onu herkes de biliyor. Efendim?
Neden yükseltmiyor madem?
Yapacak.
Belki parası yok abi.
Yani ekonomide sıkıntı var aslında.
Ben in- inanıyorum ki o, o bizim Erdoğan deli mi ya? Bilmiyor mu ki on altı milyon emeklisi var. on altı milyon için kaybetti. Onu biz de biliyoruz. Herkes de biliyor burada.
Abi kaymakam her Allah'ın günü basıyor, veriyor garibanlara.
Ama ben korkuyorum ki belki o kadar para yok. Belki para yok.
Veriyor fakir.
Gündemde ekonomi var ya. Başka bir şey yok yani.
Neden ekonomi var abi? Yaz geldi. Neden bir tatile gitmeyi düşünmüyoruz da ekonomiyi düşünüyoruz?
Paramız yok, nasıl gidelim? <laughs> Tabii.
Çalışıyorsunuz.
Tabii.
Yetiremiyoruz galiba.
Zor çünkü önden fiyat artışları gidiyor. Ama senin gelirini artırman zaman alıyor. Ne kadar alıyor? Arkadan üç ay takibe artırabiliyorsun gelirini. E öyle olunca da ne yapıyorsun? İşte herhalde baş baştan.
Enflasyon bir şekilde eziyor artık.
Eziyor.
Peki bunun sebebi ne abi? Neden ekonomik sıkıntılar yaşıyoruz biz ülke olarak?
Yani e, bunu hükümete sormak lazım. Biz bunu bilemeyiz. Çünkü bütün e, Merkez Bankası, e, Gelir İdaresi, bütün her şey devletin elinde, hükümetin elinde. Para akışını ayarlayanlar, döngüyü ayarlayanlar onlar. Neden bunu böyle götürüyorlar bilmiyoruz yani.
Vatandaşın hesap sorabildiği tek yer sandık. Biz biliyorsunuz sandığa gidiyoruz.
Öyle tabii, ne yapacağız? Bizim tek bir tane oyumuz var. Başka ne yapacağız yani? <laughs>
Bir yıl önce seçim yaptık. Biz Cumhurbaşkanlığı genel seçimden bahsediyorum. Halk yüzde elli iki ile devam dedi bu düzene. Demek insanlar haline memnun muydu yoksa Nasıl yorumlamak gerekiyor?
Konu memnuniyet değil. E, siyaset iki temel üzerine kurulu dinamikleri bu ülkede. Bir kısmı işte dini bakış açısıyla yapılan siyaset var. E, bir kısmı da vatan millet, ülkemiz, hani bayrağımız. Bir de buradan giden siyaset var. Şimdi bu iki konu birçok insanın elini kolunu bağlıyor. Düşüncesini, ufkunu kilitliyor. O sebepten dolayı yani insanlara bu kriterlere göre oy verin dediklerinde o kriterlere göre oy verdiğinde bu sonuçlar çıkıyor.
Halk olarak dini ve milli duygularla hareket ediyoruz galiba biz birazcık.
Tabii öyle, öyledir.
Ya ben sokaktaki insanlarla da konuştuğum zaman e, yani e- evet ekonomi kötü, bunu artık kabul etmek gerekiyor ki iktidar da kabul ediyor ama memnun olanlar da var.
Öyledir.
Yani halinize şükredin, bundan iyi olmaz gibi.
Ya şimdi e, malı, mülkü, geliri olanlar var. Parası faizde olanlar var. Bunlar memnunlar yani. Oturduğu yerden faiz geliyor. Aylık giderinin tamamını faizden karşılıyor. E, devalüasyon olur ya da enflasyon olur. Bu sene evi bir milyon ediyorsa seneye iki milyon ediyor. Bunun rahatsız olacağı ne var? Ama şimdi yeni gençlerimiz var. Üniversite mezunları. Üniversiteden çıkıyor. İş bakıyor kendine. Diyorlar ki gel kafede çalış. Ne alacağız? Asgari ücret alacaksın. Ya da işte gel mağazalarda çalış. Asgari ücret alacaksın diyorlar. Tabii gençlerimiz zor durumda. Çünkü asıl e, onlar evlenecekler, çocuk yapacaklar, düzen kuracaklar, ev eşyası, düğün parası. Asıl yük onların. E, şimdi siz e, bu gençleri bu yaşta, bu kaosun içinde depresyona sokarsanız evlilik, mutsuzluk, arkasından boşanmalar geliyor. Bayanlı baylı ikisi de depresyona giriyor.
Ve ben kime mikrofon uzatsam şu an gençlerden yurt dışı hayali kuruyor maalesef.
Ya yurt dışında da mutlu olamayacak. Çünkü alıştığı yemekler var, kültür var, ailesi burada. Bu sokaklara alışmış, dışarıya gittiğinde sokaklar başka, insanlar başka, yalnızlık başka. Ha, bu sefer de orada çıkmazlara girecekler, orada depresyona girecekler. Yani orada da şimdi yurt dışı nasıldır? Yurt dışı da şöyle. dört bin dolar, dört bin beş yüz dolar gelirin olur. Orada da el elde baş başladır. Ev kirası, giderlerin aynı. Ama şimdi dört bin beş yüzü burada getirip de T L'ye çevirdiğinde yekün gözüküyor. Ama öyle değil. Oranın birimiyle de oraya göre ayı çıkartıyorsun yani. dört bin beş yüz dolar alan birinin en fazla ayda biriktireceği para beş yüz dolar. O bu beş yüz dolarla buraya getirse ya da iki ay, üç ay, iki üç yıl biriktirse de getirse ne olacak yani?
Peki biz yıllar sonra bir seçim yaptık. Bu yerel seçimlerden bahsediyorum. Ee, AK Parti yirmi iki yıl sonra ikinci parti oldu seçimlerde biliyorsunuz. C H P birinci parti olarak çıktı. Bunun ana nedeni neydi? Neyin yansımasıydı acaba? Ekonomi mi diyebiliriz buna?
Şimdi biz hükümetten hep şöyle laflar duyduk. iki bin yirmi üçte çok muhteşem bir ekonomi ve ülkeyle karşılaşacağız. Ciddi anlamda ülkemiz depar atacak dediler. E tabi vatandaş görüyor olmadığını, e, tabi maaşların alım gücünün nerede olduğunu, çay simit hesabı vardır, meşhurdur artık herkes yapıyor yani bunu. <laughs> Sonra bu hesaplara bakıyorlar. E, dolayısıyla yerinde sayan bir ülke görüyoruz artık. Yani konuşulanların çoğunun olamadığı, tutturulamadığı, ondan sonra artı E, üstümüze binen hani bu ekonomik döngü. E, böyle baktığımızda herkes bir sıkıntıda yani. Kimse böyle rahat refah içinde değil.
Aslında birçok vatandaş bu sıkıntıların farkında ama sebeplerini tartışmaya başladığımız zaman biz işin içinden çıkamıyoruz. Çünkü top bir şekilde siyasilerin de o söylemlerine dayanarak işte dış güçlere atılıyor, esnafa atılıyor. Bunun ana sebebi ne? Yani bu sıkıntıları yaşamamızdaki...
Ya dediğim gibi ana sebebi seçim, seçimi almak, e, yönetimde olmak.
Evet.
Ondan sonra bunun içinde işte iki faktör var. Vatan, millet, bayrak. Bir buradan siyaset yapıyorlar. Bir de işte dini değerlerden siyaset yapınca insanlar sandığa gideceği haftalarda bunlarla da karşılaşınca haberlerde ondan sonra sıkıntılı. <laughs> Yani konu ampul olayı değil ya da A K P olayı değil ya da M H P ya da C H P olayı değil konu.
Genel, genelde o da Atatürk. Evet, doğru.
Yani şimdi bunu e, ki bu argüman, bu iki argümanı kim daha iyi kullanırsa bu toplumdan bu e, oyu alır. Yani ben şimdi bir parti kursam, bunun adını X koysak, bu iki argümanla bütün haber kanallarında ben konuşsam ben alırım abi.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Bu böyledir yani.
Toplum müsait mi?
Tabii ya, ama şeyleri, haber kanallarının hepsini bana vereceksin.
Evet.
Kimse konuşmayacak. Anlatabiliyor muyum? <laughs>
Bir seçim atlattık. Yıllar sonra bir değişim gördük ve erken seçim tartışmaları başladı bir taraftan. Erken seçim olmalı mı?
Bu takdiri hükümet kendi verecek. Biz vatandaş olarak bekleyemeyiz çünkü biz ona bir yetki daha verdik hükümete. Dedik yani evet biz seni bu saate kadar bir daha bekleyeceğiz dedik yani. Biz sözümüzde vatandaş olarak durmalıyız. Bu süreci de gözlemlemeliyiz. Ha, hükümet derse ki ben bu seçim sonuçlarına baktım, iyi niyetli olarak erken seçime gidiyorum, vatandaş takdirle karşılar. Ama vatandaş bir yetki verdi. Onların da bir zaman hakkı var. Biz şunu bekliyoruz hükümetten. Ee, seçimlere kadar lütfen daha güzel şeyler yapın. Gözümüz doysun, kulağımız duysun ondan sonra.
Emekliler zor durumda.
Yani e, evet, en zor durumda olanlar herhalde emekliler yani. Öyle gözüküyor.
Peki erken veya zamanında yapılan bir seçimde nasıl bir tablo görür, karşılar bizi? Bir öngörünüz, tahmininiz var mı şimdiden? Bu yani bu yerel seçimler yansır mı oraya da?
Tabii ya, şu anda erken seçim olsa yerel seçimler yansır. Bir zaman var önlerinde. Bunu iyi kullanırlar, iyi değerlendirirler, bir şeyleri toparlarlarsa gene hükümet devam eder.
Burada halkın gündemini soruyoruz bize. Türkiye'de gündem sürekli değişiyor biliyorsunuz.
Ben gündemini söyleyeyim. Kepez e, Belediye Başkanımız Mesut Kocagöz tamamen siyasi bir kararla tutuklanmıştır. Kendisi yirmi sekiz Aralık'ta başkan olabilmek için istifa etmiştir. İstifa etmeden Y S K başkanlığını asla kabul etmez. bir Aralık'ta başkanlık kabul edilmiştir. Bunun üzerinden tam üç kez bu teleferik ağır bakım geçirmiştir. Bu bakımların altında Mesut Kocagöz'ün imzası yoktur. Mesela Ocak ayında Ocak ayında yeniden Buğra Bey'le sözleşme yapılıyor ve bunun altında imzası yoktur Mesut Başkan'ın. altı ay önce istifa etmiş bir başkanın böyle bir olaydan nasıl olarak tutuklu olarak yargılanması için bu Kepez halkının iradesine vurulmuş bir prangadır. Biz başkanımızın tutukluluğunun kaldırılmasını, yine suçlu kimse yargılanmasını ve kesinlikle suçluların başka, başkanımızın
Hanımefendi.
Bekle.
Bakın, bir, siz de konuşursunuz.
Bekleyin, bekleyin, sözü bitsin.
Bakın, Mesut Kocagöz de bir işçidir.
Bekleyin.
Kepez halkının memurudur. Kepez halkı seçmiştir. O bir Kepez halkının iradesidir. Onu tutuklu yargılayan o zaman Erzincan'da dokuz tane ceset toprak altında, siyanürlü toprakta erirken altında Murat Kurum'un imzası varsa lütfen adaletin de burada işlemesini istiyorum. Bu adaletin orada da işlemesi. Ve ben Osmaniyeliyim, depremzede benim ailem. Benim köyümde, benim benim köyümde hala çadırdalar. Bakın çadır. Köyüm Çolaklı köyü, Hasanbeyli'nin Çolaklı köyü. Konteyner değil, çadırda benim akrabalarım. Lütfen depremde ölenlerin hesabını da versinler, tutuklasınlar. Madem adalet tecelli edecek bu ülkede, Çorlu tren kazasını söyleyeyim. Adana'da cemaatin yurdunda çocuklar tüp patladı, yanarak öldü. Var mı bir tutuklama soruyorum size, var mı?
Hanımefendi, AK Partili belediye başkanı olsaydı tutuklanır mıydı?
Asla.
Hayır.
Bu kadar basit yani.
Yayın yasağı gelirdi, tutuklama olmazdı.
Söylemenize, başka konuşmanıza gerek yok yani.
Ve biz başkanımızın suçsuz olduğuna inanıyoruz.
Hangi hangi AK Partili belediye başkanı tutuklanmış?
Ve biz Kepez halkının, bakın Kepez halkının iradesi tutuklu.
Bana söyler misiniz?
Ben kırk beş gün sahada emek verdim, oy topladım. Ben oyumun, emeğimin arkasındayım ve ben başkanımın çıkmasını istiyorum. Bunu gündeme getirmek istiyorum. Mesut Başkan masumdur, hiçbir suçu yoktur. beş ay önce istifa etmiştir. Hiçbir e, şekilde sorumlu değildir bu kazadan. Sorumlusunu tabii ki yargılayın, tabii ki tutuklayın. Adaletten yanayız. Biz buna hemfikiriz. Kesinlikle adaletten de kaçmıyoruz. Mesut Başkan'ı da şu kadarcık tanımış olsalardı onun o insancıl ve babacan yanını, bunu asla yapmazlardı. Gerçekten sahada çalışırken kime broşür uğratsam Mesut Başkan birine dokunmuş. Aynen şöyle diyorlardı. Ben başka partiliyim ama Mesut Başkan için oy vereceğim. O herkesin başkanı. Bunu herkes bilsin. Kepez halkının iradesinin serbest kalmasını istiyoruz. Teşekkür ediyorum.